Merhaba arkadaşlar. Eşitsizlikler föyümüzün uyguluyorum test 3 ile beraberiz. Burada eşitsizlik sistemlerini beraber inceleyeceğiz. Onlara göre kesişme alma, birleşme alma onları göstereceğiz. Hemen birinci sorumuzdan başlıyoruz. Burada iki tane eşitsizlik verilmiş arkadaşlar. Birinci eşitsizlikte x eksi 4 küçüktür 0. Yani x 4'ten küçük ki buradan eksi sonsuz 4 açık aralığı. Diğerinde ise arkadaşlar x artı 2 büyüktür 0. Yani x eksi 2'den büyük. Bu durumda da arkadaşlar ne olur? Eksi 2 sonsuz. Her ikisini sağlayan aralığı bulmak için arkadaşlar şu aralıkları gösterdiğimiz virgülde sol tarafın büyüğü sağ tarafın küçüğünü alıyoruz. Bu durumda eksi 2 4 açık aralığı olur. X'in alacağı birbirinden farklı kaç tam sayı değeri var demiş arkadaşlar. Eksi 1, 0, 1, 2 ve 3. Burada da arkadaşlar 5 farklı tam sayı değeri vardır. İkinci örneğimize baktığımızda arkadaşlar x kare eksi 2x eksi 8 küçüktür 0. Yani bunun çarpanlarına ayırdığımda x eksi 4'e x artı 2. Kesin küçük 0 olduğu yeri sormuş. Bunun kökü 4, bunun kökü eksi 2. X kare işareti pozitif olduğu için 0 olduğu yer, 0'dan küçük olduğu yer iki kökün arası. Yani buradan eksi 2, 4 geldi. Diğer ifadeye baktığımda x karenin işaretini eksi gördüm. Eksi x kareyle çalışmak istemediğim için bu ifadeyi bir eksiyle çarpacağım. X kare eksi 9x artı 8 eşitsizlik yön değiştirdi. Küçük eşittir 0. Şimdi bunun çarpanlarını yazıyorum. X eksi 8'e x eksi 1 küçük eşittir 0. Gene arkadaşlar köklerimizi buluyorum. 8'e 1. X karenin işareti pozitif olduğu için negatif olduğu yer iki kökün arası 1'e 8 ama bu sefer eşitlik var. Kapalı aralık 1'e 8 oldu. Bu aralıkları beraber çözdüğümüz zaman arkadaşlar solun büyüğü kapalı 1, sağın küçüğü açık 4 oldu. O halde 1 kapalı 4 açık E şıkkı doğru cevap olur. Üçüncü örneğimize bakalım arkadaşlar. Bu örnekte de gördüğünüz üzere yukarısı pozitif, pozitif olması için aşağının da pozitif olması lazım. Yani x artı 1 kesin büyüktür 0. X buradan arkadaşlar eksi 1'den büyük, yani eksi 1 sonsuz aralığı olur. Eşit olması bir şey değiştirmez arkadaşlar. Çünkü paydanın kökü olduğu için mecbur açık yazmak zorundayım. İkinci ifadeye geldiğimde arkadaşlar bu ifadede de neleri gördüm? Bunun çarpanları x eksi 3'e x artı 2. Yani köklerimiz 3'e eksi 2. Ama pozitif olduğu yeri sorduğu için arkadaşlar küçük kökten küçük, yani eksi sonsuz eksi 2 birleşim büyük kökten büyük olur. Şu anda elimizde bir tekli aralık, bir tane de ikili aralık var. Tekli aralığı arkadaşlar ikili aralıkların altlarına yazıyorum. Eksi 1 sonsuz, eksi 1 sonsuz. Şimdi bunları kesiştiriyorum arkadaşlar. Buradan söylemem gerekenleri söyleyeyim. Eksi sonsuz eksi 2'de, yani burada solun büyüğü eksi 1, sağın küçüğü eksi 2. Böyle bir aralık olamaz. Buraya geldik arkadaşlar. Solun büyüğü 3. Arkadaşlar sağın küçüğü buradan da sonsuz geldi. O halde bu eşitsizliğin çözüm aralığı 3 sonsuz olur diyorum arkadaşlar. Burada 4 için ayrı bir madde vermiş. Ama ifadeye baktığımda 4'ün burada herhangi bir denklemde faydası yok veya herhangi bir çözüm kümesiyle alakalı bir eleman değil arkadaşlar. O yüzden C şıkkını işaretliyorum. Dördüncü örneğimize beraber bakalım. <clears throat> Dördüncü örneğimize baktığımda arkadaşlar elimde iki tane ifade var. Fx'in büyük eşit 0 olduğu yeri tablosundan bakıyorum. F'lerin arkadaşlar pozitif olduğu yer. Eksi 1 artı sonsuz. Ama burada bir eşitlik olduğu için de bunun açık, bunun kapalı, bunun açık olduğunu biliyorum. G'lerin sıfırdan küçük olduğu yerde arkadaşlar o da 2 sonsuz aralığı. 2 sonsuz aralığı burada eşitlik olmadığı için arkadaşlar küçükle gösterdim. Bunların ortak çözümünü alacağım arkadaşlar. Solun büyüğü 2, <clears throat> sağın küçüğü sonsuz. O halde B şıkkı doğru cevap olur.
Bu ifadeye gelip beraber bakalım. Arkadaşlar burada biliyorsunuz içler dışlar çarpımı yapmayacağımızı söylemiştim. Bunları aynı tarafa atalım. Yani 2 bölü x eksi 3 bölü x eksi 2 büyüktür 0. Şimdi payda eşitlersem arkadaşlar 2x eksi 4 eksi 3x bölü x çarpı x eksi 2 büyüktür 0. Yukarıya bakarsam arkadaşlar eksi x artı 4, hayır eksi x eksi 4, aşağısı da böyle. Şu yukarıdaki eksilerden kurtulmak için bütün ifadeyi eksiyle çarpıyorum. Yukarısı x artı 4, aşağısı x'e x eksi 2. Eksiyle çarptığım için de eşitsizlik yön değiştirdi. Küçüktür 0. Şimdi hepsinin köklerini üzerlerine yazalım. Bunun kökü eksi 4, bunun kökü 0, bunun kökü de 2. Hemen şuraya arkadaşlar bir çözüm aralığı yazalım. Yani köklerimizi eksi 4, 0 ve 2 olarak aldım. 3 parçadan oluştuğu için 3 parçayı da çizdim arkadaşlar. Kökümüz eksi 4 arkadaşlar. X'in işareti pozitif, sağı pozitif, solu negatif. Kökümüz 0, x'in işareti pozitif, sağı pozitif, solu negatif. Kökümüz 2 arkadaşlar, sağı pozitif, solu negatif olur. Burası eksi, burası artı, burası eksi, burası artı. Küçük küçüktür 0 aradığımız için de bu kısım olur. Yani şu yukarıdaki denklemden geleni söylüyorum arkadaşlar. Eksi sonsuz, eksi 4 birleşim 0, 2 aralığıdır diyorum. Şimdi aşağıdaki ifadeye baktığım zaman arkadaşlar bu ifadede x çarpı x eksi 1 kökler 0'a 1 arkadaşlar. X karenin işareti pozitif, negatif olduğu yer iki kökün arası, eşitlik olduğu için de 0, 1 geldi. Şimdi bu 0, 1 arkadaşlar yukarının üstüne de yazalım. 0, 1, 0, 1. Şimdi arkadaşlar şunu çektim. Solun büyüğü 0, sağın küçüğü eksi 4. Böyle bir aralık olmaz, boş küme. Solun büyüğü 0 ama birinde kapalı birinde açık, kesin açık. Sağın küçüğü de 1, 1 kapalı olur arkadaşlar. O halde 0 açık 1 kapalı D şıkkı doğru cevaptır. Hemen şu soruya bakıyoruz arkadaşlar. Gene iki köklü bir ifademiz var. Buranın kökü eksi 2, buranın kökü 3 arkadaşlar. X'ler çarpıldığı zaman işaretleri pozitif. O halde negatif olduğu yer iki kökün arası eksi 2, 3. Aşağıya bakıyorum arkadaşlar. Gene iki kökümüz var. Bunun kökü eksi 1, bununkisi 3. X'lerin işaretler çarpımı pozitif arkadaşlar. Negatif olduğu yer iki kökün arası eksi 1, 3 de buradan geldi. Şimdi biz bunları ne yapacağız sevgili arkadaşlar? Çözüm yapacağız. Solun büyüğü eksi 1, sağın küçüğü de zaten 3. O halde eksi 1, 3 aralığı olur. A şıkkı doğru cevaptır. Yedinci örneğimize bakalım. Arkadaşlar bir fx fonksiyonu vermiş. Fx fonksiyonunun sıfırdan küçük eşit olduğu, yani fx'in sıfırdan küçük eşit olduğu yer arkadaşlar x ekseninin altına indiği yer. Yani 3'ten başlayarak sonsuza kadar giden yer. 3 artı sonsuz. Diğer ifadeye baktığımda x kare işareti pozitif arkadaşlar. Kökleri bunun x artı 5'e, x eksi 4 kesin küçük 0. Kökleri eksi 5'e 4. İki kökün arası eksi 5 4 ifadesi gelir. O halde ben bunları ortak çözüm yaparsam 3 artı sonsuzla eksi 5 4'ü alt alta yazdım arkadaşlar. Solun büyüğü 3, sağın küçüğü 4, 3 4 aralığı olur. Burada arkadaşlar 3 burada eşitlik varmış. Özür dilerim, burada kapalı olması lazım arkadaşlar. O halde 3 kapalı 4 açık, E şıkkı doğru cevap olur. Şimdi arkadaşlar 8. sorumuza bakalım. F'lerin negatif olduğu yer. F'ler arkadaşlar şu mavi grafik. Negatif olduğu yerleri yazacak olursam eksi sonsuz, eksi 5, Sıfır eşitlikte olduğu için kapalı arkadaşlar, birleşim 4 artı sonsuz. G'lerin ise pozitif olduğu yerler arkadaşlar ve 0 olduğu yerler. Bir burada eksi 2 değerimiz var, 0 oldu arkadaşlar. G için eksi 2 yazdım. Arkadaşlar 4 değerimiz var. Eksi 2, 4, bir de 6 değerimiz var. Pozitif olduğu yer ise arkadaşlar sadece 4 ile 6 arasında. O halde 4 6 aralığını aldım. Birleşim eksi 2 dedim. Şimdi arkadaşlar biz bunları kesiştirelim isterseniz. Yani 4 6 aralığını arkadaşlar her ikisini de altlarına yazayım. Buraya 4 6 yazdım. Buraya da arkadaşlar 4 6 yazdım. Buna göre alırsam arkadaşlar şu birinci aralığa göre alırsam solun büyüğü 4, sağın küçüğü eksi 5. Burası boş küme. Diğerine göre yazarsam arkadaşlar solun büyüğü 4, sağın küçüğü de 6 olur. Arkadaşlar eksi 2 değeri G'yi sağlar, F'i de sağlar. Pardon, F'i sağlamaz arkadaşlar. O halde eksi 2 değeri için almayacağız diyoruz. O halde 4 ile 6 arasında 4, 5, 6 olur. Bakın arkadaşlar f eksi 2'yi göstereyim size. F eksi 2 pozitif ama biz f'in negatif olduğu değeri aradığımız için f'i sağlamıyor. Dolayısıyla eksi 2 değerini alamazsınız. O halde 3 tane vardır deriz. 9. örneğimize bakalım arkadaşlar. Bu sefer arkadaşlar elimizde fx gx'in sıfırdan büyük olduğu demiş. İfadede gördüğümüz bütün kökleri bir tabloya yazalım arkadaşlar. X köklerini yazıyorum. Eksi 5, eksi 3, eksi 5, eksi 3 ve eksi 1. Bunu yazdıktan sonra arkadaşlar önce fx'i yazalım. Fx. Fx'in kökleri kim arkadaşlar? Eksi 3 ve eksi 1. Eksi 3 ile eksi 1 arasında eksi, diğer her yerde artı. Şimdi gx'i yazalım arkadaşlar beraber. Gx. Gx'in kökleri kim arkadaşlar? Eksi 5 ve eksi 1. Eksi 5 eksi 1 arasında pozitif, diğer her yerde negatif. Bunların çarpımının pozitif olduğu yeri arıyorum. Burası eksi, artı, eksi, eksi. O halde eksi 5 arkadaşlar eksi 3 kapalı aralığı olur. C şıkkı doğru cevaptır. Şimdi bu ifadede arkadaşlar şu eşitliğin karşılığını arıyoruz. Önce arkadaşlar şu parabolü yazalım. Bu parabolü nasıl yazılır arkadaşlar? Şöyle değil mi? Burası x eksi 1, burası x eksi 5, bir de a sayımız var. Bu arkadaşlar fx parabolünün adı. Şimdi burada a'yı bulmak için de x yerine 0 yazınca arkadaşlar 1 çıkması lazım. O halde 5a eşittir 1'den a'sı 1 bölü 5. Yani y eşittir, y eşittir fx anlamında 1 bölü 5 çarpı x eksi 1 çarpı x eksi 5 arkadaşlar. Buradan da 5y eşittir arkadaşlar x eksi 1'e x eksi 5. Ama burada bir tarama işlemi yapılmış arkadaşlar. Tarama işleminde ne yapmamız lazımdı? Bir test yapmamız lazımdı. 0'a 0 taranan yerde mi arkadaşlar? Evet. Yani y 0 için burası 0. X 0 için arkadaşlar burası kaç yaptı? 15 mi yaptı? 5 yaptı. X 0 için burası 5 yaptı. Taranan yerde olduğuna göre 0 5'ten küçüktür dememiz gerekir mi? Evet. O halde arkadaşlar burada 5y kesin küçüktür arkadaşlar. X eksi 1 çarpı x eksi 5 deriz. D şıkkı da doğru cevap olur. Arkadaşlar çalışıyorum test 3'te görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.